Ödül. Ne kadar masum, ne kadar pozitif bir kelime, değil mi? Peki ya size bunun hayatımızdaki en tehlikeli kelimelerden biri olduğunu söylesem? Hadi gelin bu basit kelimenin ardında yatan o şaşırtıcı dünyaya bir bakalım. E peki nasıl oluyor da ödül gibi kulağa bu kadar hoş gelen bir kelime tehlikeli olabiliyor? İşte her şey bu kelimeyi zihnimizde nereye koyduğumuzda, nasıl kodladığımızla başlıyor. Şöyle bir düşünün. Ödül kelimesi resmen her yerde. İnternette karşınıza çıkan o bir ödül kazandığınız tuzaklarından tutun da kendimize söylediğimiz "of çok zor bir haftaydı, bir ödülü hak ettim" cümlelerine. Hatta iş yerlerindeki o ayın elemanı panolarına kadar kültürümüz bu kelimeyi tamamen olumlu bir şey olarak beynimize kazımış durumda. Ve işte bu noktada karşımıza sarsıcı bir iddia çıkıyor. Ödül kelimesi bir insan için en tehlikeli kelimelerden biridir. Durup bir düşününce bu bildiğimiz her şeye meydan okuyor, değil mi? Peki ama neden? Bu kelimeyi bu kadar tehlikeli yapan şey ne olabilir ki? Şimdi bu yapıyı biz soğan gibi katman katman soymaya başladığımızda işin temelinde bambaşka bir şey görüyoruz. Ödül sistemi aslında bizim sandığımız o yüksek insani seviyeye değil, çok daha temel, hatta hayvansal bir düzleme ait. İşte bütün meselenin kilitlendiği nokta tam da burası. Ödül mekanizması, hayvanları eğitmek için ya da potansiyelini tam olarak kullanmayan insansı dediğimiz yapıları yönlendirmek için kullanılan bir araç. Ama tam potansiyeline ulaşmış bir insan için bu sistem sadece yetersiz kalmıyor, aynı zamanda zararlı da olabiliyor. Döngü aslında o kadar basit ki. Düşünsenize, bir papağana konuşmayı öğretirken ne yaparız? Veya bir köpeğe bir komutu öğrettikten sonra hemen bir ödül maması veririz. Hayvan ne yapar? O mamayı tekrar alabilmek için aynı davranışı tekrarlamaya başlar. İşte bu kadar. Basit, etkili ve tamamen dışarıdan gelen bir motivasyona dayalı bir döngü. Ve işte işin tehlikeli boyutu tam da burada başlıyor. Bu sürekli bir ödül arayışı beynimizin o meşhur dopamin devresini tetikliyor ve zamanla bir bağımlılığa dönüşebiliyor. Kişi diyelim ki ailesinden ya da çevresinden o beklediği onayı, o ödülü alamadığında ne oluyor? İşte o boşluğu madde kullanımı, aşırı yemek yeme ya da başka zararlı alışkanlıklarla doldurmaya çalışıyor. Kısacası dışarıdan gelecek bir onaya tamamen bağımlı hale geliyor. Peki tamam, bu dışsal onaya dayalı tehlikeli döngüden çıkmanın bir yolu var mı? İşte ilginç olan şu ki, kaynak bu soruya cevap ararken bizi hiç beklemediğimiz bir yere götürüyor, Kur'an metinlerine. Ve orada kelimelerin seçimine baktığımızda çok ama çok şaşırtıcı bir alternatifle karşılaşıyoruz. Ve şimdi sıkı durun çünkü en şaşırtıcı bulgulardan biri geliyor. Bugün kullandığımız anlamıyla, yani bir eylemin ticari karşılığı anlamındaki ödül kelimesi Kur'an'da bir kere bile geçmiyor. Tek bir kez bile. Bu, inanın bütün bakış açısını değiştirebilecek güçte bir detay.
Yani metin bizim anladığımız o basit ödül ya da mükafat kelimeleri yerine çok daha derin, çok daha katmanlı iki kavramı önümüze koyuyor. Bunlardan ilki ceza, ikincisi ise ecir. İlk kelimemiz ceza. Ama hemen aklınıza bugünkü Türkçedeki o punishment anlamı gelmesin sakın. Buradaki anlamı çok farklı. Bir eylemin birebir matematiksel, sistemsel karşılığı demek. Ne bir gram eksik, ne bir gram fazla. Tamamen nötr bir sonuç. İkinci kelimemiz ecir ise bundan çok daha fazlası. Şöyle düşünün, bu yaptığınız eylemin karşılığı artı bir de üzerine eklenen, katlanan bir fayda. Sadece bir sonuç değil, size gelişim ve büyüme olarak geri dönen bir tür manevi yatırım gibi. Peki, bu kelimeler arasındaki fark neden bu kadar önemli? Çünkü bu kelimeler aslında tamamen farklı iki dünya görüşünü, iki farklı anlayışı temsil ediyor. Gelin şimdi o büyük resme bakalım. Burada aslında iki farklı anlayış adeta çarpışıyor. Bir tarafta sen şunu yaparsan ben de sana bunu veririm diyen, pazarlığa dayalı, dışarıdan ödül ve ceza dağıtan bir anlayış var. Diğer tarafta ise eylemlerin sonuçlarının sistemin kendi içine kodlandığı, evrensel ve şaşmaz yasalarla işleyen bir sistem anlayışı var. İşte ödül kavramı o ilk anlayışa aitken, ceza ve ecir kavramları tamamen bu ikinci, yani sistemsel anlayışa ait. Ve işte bu değişmez, evrensel, ne ekersen onu biçersin prensibine dayalı varoluş yasalarının adına sünnetullah deniyor. Yani eylemlerin ve sonuçlarının birbirinden ayrılmaz olduğu, kaçınılmaz bir sistem. Harika. Şimdi tüm bu teorik bilgileri bir araya getirelim ve en önemli soruya gelelim. Bütün bunlar bizim gündelik hayattaki motivasyonumuzu nasıl etkiliyor? Bu iki sistemi şöyle yan yana koyduğumuzda aradaki uçurum o kadar netleşiyor ki, bir tarafta beklentiye odaklı, sürekli dışarıdan bir aferin bekleyen, onayla beslenen ve sonunda bağımlılık yaratan bir ödül sistemi var. Diğer tarafta ise eylemin kendisine, yapılan işin kalitesine odaklanan, kişisel gelişimi destekleyen ve gücünü tamamen içimizden alan bir karşılık sistemi var. Bu beklentiye dayalı zihniyetin ilişkilerimizi nasıl yavaş yavaş zehirlediğini gösteren ne kadar da tanıdık örnekler, değil mi? Hediyeleşirken bile ben ona ne aldım, o bana ne aldı diye bir muhasebe yapmak. Ya da ebeveynlerin yaptıkları fedakarlıkları çocuklarının önüne bir borç senedi gibi koyması. İşte bunların hepsi o ticari, o al gülüm ver gülüm mantığına dayalı ödül odaklı zihniyetin gündelik hayattaki yansımaları. Peki, tüm bunları konuştuktan sonra şimdi durup kendi eylemlerimize bir de bu yeni gözlükle bakmaya ne dersiniz? Bakın, Hazreti Muhammed'in şu sözü aslında bu konudaki bütün denklemi değiştiriyor. Hiç kimse amelleriyle cennete giremez. Ancak Allah'ın rahmetiyle.
Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, iyi eylemlerle cenneti satın alma fikrini, yani o pazarlık ilişkisini temellen dinamitlemek demek. Yaptıkların bir alışveriş değil, senin kim olduğunun bir yansımasıdır diyor. Kısacası bütün meselenin kilit noktası şu. Eylemi bir sonuç bekleyerek değil, eylemin kendisi için yapmak. Dışarıdan bir onay, bir alkış, bir ödül beklemeden. Sağ elinin verdiğini sol elin bilmesin sözünün ardındaki o derin felsefe gibi. Beklentisiz olmak. Ve ben de sizi bu son belki de biraz kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Yaptığınız şeyler bir ödül olmak için yaptığınız bir alışveriş mi, yoksa sizin kim olduğunuzun, karakterinizin doğal bir ifadesi mi? Bu sorunun cevabı motivasyonunuzun gerçek kaynağı hakkında size çok şey anlatabilir. Vakit ayırıp düşündüğünüz için teşekkürler.